Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bazı arkadaşlarımız Bilgi Sarmal üç dört beş gibi denemelerden daha kolay bir deneme arıyordu. Ben de kendileri için matematiğin ilacı on ikili T Y T matematik denemelerini buldum. Birlikte incelemeden önce arkadaşlar başlangıç seviye olduğunu düşünüyorum denemelerin. Bakın gördüğünüz gibi geometri çözümleri Kenan Kara ile Geometri kanalında, Makromat kanalında da matematik çözümleri var. Sayın Alper Çay hocam çözüyormuş. Kader hocanın da çözdüğünü gördüm diye hatırlıyorum ama bir bakmam lazım yine de arkadaşlar. Şöyle denemeyi incelemek için biraz yaklaşalım arkadaşlar birlikte. Sayfaları yavaş yavaş geçeceğim sizin için. Almayı düşünen arkadaşlar şöyle mesela şey yapabilirsiniz. Ben böyle başladım ya. Mesela şöyle bir az daha geri çekeyim. Şöyle gözüküyor değil mi sorular? Yani durdurup bir iki tane soruyu çözseniz arkadaşlar denemelerin seviyesini kendiniz de tespit edebilirsiniz. Ha, bazı arkadaşlar sarmalla aynı seviyede diyor ama ben şöyle baktığım zaman özellikle ilk altı denemesi başlangıç denemesine benziyor arkadaşlar. Yani hız kazanmak için çözülebilir. Şöyle göstereyim. Bakın yeni nesil sorular da var. Evet. Az ileride mesela kırkıncı soruya birlikte bakalım. Ee, yok o çizme sorusu değilmiş. Çizdirmeli sorular oluyor ya arkadaşlar, geometride size bir şeyler anlatıyorlar. Siz çizip yapıyorsunuz. Öyle sorular da vardı arkadaşlar ama yani ilk altı deneme şöyle geçeyim arkadaşlar. Dediğim gibi siz durdurup bakabilirsiniz. Mesela fonksiyon sorusu arkadaşlar. Yani ne yapacağım? X yerine bir koyacağım. Devam. Hani e, o kadar zorluyor gibi gelmedi bana. Ama dediğim gibi e, biz başlangıç denemesi arıyoruz diyen de bir grup var arkadaşlar. iki yüz üç yüz tane mesaj geldi aynı şekilde. O yüzden e, başlangıç e, seviyesinde olan arkadaşlar için de, hızlanmak isteyen arkadaşlar için de şöyle bakın güzel soruları var arkadaşlar. Yani bu ilk üç denemesini göstermiş oldum şu an. Birazcık hızlanayım. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. Siz durdurup şey yaparsınız, bakarsınız. Sanki altıdan sonra şöyle yediye geldim bakın. Ee, sanki altıdan sonra bir tık zorlaşıyor gibi ama şimdi e, çatır çatır üç dört beş denemesinde otuzları otuz beşleri görüyorsanız da tabii ki bu deneme sizlere kolay gelecektir. Vakit kaybetmek istemezsiniz. Orta ve başlangıç seviye diyelim arkadaşlar biz bunu ama içinde birkaç tane sert soru gördüm arkadaşlar. Hani böyle aman ben bunu yapamam mı acaba diye düşünüp e, uygulamadan bakarsınız ya da video çözümünden bakarsınız gibi geldi. Tabii ki ben e, tam olarak e, sizin düşündüklerinizi anlayamıyor olabiliyorum bazen. Ben şöyle size göstermeye devam edeyim. Yine söylüyorum arkadaşlar, başlangıç seviyesi, bazen ileri alarak izliyorsunuz ya videoları. <laughs> İleri alanlar için söylüyorum. Başlangıç seviye tavsiyem bu arkadaşlar. Çözümler de zaten mevcut şu an.
Ben beğendim arkadaşlar ya. Sonuçta şöyle düşünün. Mesela kaç taneydi? on iki tane mi? Ya aldım haftada üç tane çaksam bundan ne olur arkadaşlar? Bir ayda bitiririm. Aha bir ayda bir tane deneme bitirmiş olurum. Hem de hızlan. Yani derdimiz bizim süre diye hani hızlanmaya çalışıyorsunuz ya arkadaşlar sürekli. Bunun ilacı arkadaşlar matematiğin ilacı, biraz espri gibi oldu. Bunun ilacı matematiğin ilacı denemelerini çözerek arkadaşlar hızlanabilirsiniz. Yani birkaç tane denemeyi üst üste hızlıca çözmenizi istiyorum. Biliyorum masraflı. Ancak deneme çözmenizi arkadaşlar, süreli soru çözmenizi istiyorum. Bu kaynağı da tavsiye ediyorum. Ben kanalımda çözmeyeceğim arkadaşlar. Ben e, bahsettiğim denemeleri çözeceğim. Bunu başlangıç seviye olarak sizlere tanıtmak istedim. Başka bir sorunuz olursa videonun altındaki yorumlara yazarsınız. Ben cevap veririm. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.